on beş seçimi atlattım. Bu, bunda da çiftlik iş atarsak hem muhtarlık adayı hem belediye başkan adayı on dokuz olacak galiba.
Ne belediye başkanlığı, ne milletvekilliği, ne de muhtarlık kaldı. bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana tam on dokuz kez aday oldu. Girdiği hiçbir seçimi de kazanamadı.
Muhtarlıktan başladım bin dokuz yüz doksan dörtten, bu otuzuncu yılım. otuzuncu yılım ama bağımsızlıktan vazgeçmedim çünkü insanlık kazansın. Ee, her şey için, insanlık için.
Afyonkarahisar Sandıklı'da Menderes Koçak yine pes etmedi. Bu kez hem başkanlığa hem de muhtarlığa talip.
Peşini bırakmamamın nedeni ne biliyor musun? Muhtarlık seçimlerinden başlayıp tabii yavaş yavaş üst kademe alt tabandan her şeyi öğrenerek gidip milletvekili olmak da amacım. Ama nasipti, kısmetti olmadı.
altmış iki yaşındaki çiftçi seçim çalışmalarını elektrikli bisikletle yürütüyor. otuz bir Mart'a iddialı şekilde hazırlanıyor.